ZWCAD iki bin yirmi altıda akıllı yazdırma özelliği tamamen yenilendi. Şimdi bu geliştirmelere bir göz atalım. Kullanıcı arayüzü daha basit ve sezgisel bir diyalog kutusu ile optimize edilmiştir. Akıllı yazdırma komutu toplu yazdırma ve antet eşleştirme desteği sunar. Standart ya da standart olmayan antet boyutlarını algılayarak otomatik bir kağıt boyutu belirler. Ayrıca belirlenen layoutlara göre tek bir tıklamayla standart antetler oluşturabilir, çizim ölçeklerini ve sayfa kurulumlarını otomatik uygulayabilir. Bunların dışında büyük ve karmaşık projeler için bölünmüş çizim desteği eklendi. Bu özellik antet dışında kalan nesneleri otomatik olarak kırpar ve kağıda sığdırır. Çizim dosyaları antet içinde belirlenen bilgilere göre otomatik olarak adlandırılabilir ve isimleri senkronize olarak güncellenebilir. Antet kitaplığı özelliği de optimize edilmiştir. Kitaplık ön ayarlıdır, bu nedenle her defasında yeniden ayar yapma ihtiyacı yoktur. ZWCAD iki bin yirmi altıyı şimdi indirin ve deneyin.